Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Ee, belediye binam altı oldu bu arada. Bunu da söyleyeyim. Heyecanlı haber ve duyuru videosunda herhalde olmamıştı. Ve elim yine parmakçıklar gözükecek. Ama arkadaşlar parmaklarım gözüküyorsa çok özür dilerim. Ve çok özür dilerim yine. Ee, arkadaşlar e, klanın adı Bilfen. Bilfen lütfen katılın klana. Ama isterseniz katılmayın. Arkadaşlar ben bu klanın açıklamamı duyuru videosunda da yaptım. Çünkü e, lider beni çıkartmıyor. Köyün tam tamına bu. E, bildiğiniz gibi burada belediye bina altıncı seviye yazıyor.
Sonra bay bay.
E, e, burada bildiğiniz gibi havan var ama e, bildiğiniz gibi inşaatçı yetmiyor ve buna da para biriktireceğim ama kolay. Ve askerlerim dolmuş mu? Dolmuş. Savaş yapacağız. Ee, bakalım buradan bir şey yapmayacağım. Şu kışlayı yükseltmeyi düşünüyorum. Büyücüye kadar geldim. Ee, öbür kışlalarım işte buradan şey yaptım. Ka tamam bura, bura, bura bir basalım bir tane. Tamam. Ee, burası. Arkadaşlar burada olsa bir şey olmaz. Burada tutun güzel gözüküyor. Bu arada bu köy tasarımı şeyin Clash of Clans Türkçe klanının oradan e, oradan aldım.
Bay bay.
E, burada inşaat kulübesi var. Bildiğiniz gibi taş taş satın alınıyor. E, e, ligde şu an buradayım. En düşük lig acaba nedir? Eee Um, gördüğünüz gibi um, burada duvarlar üçe kadar getirdim. dörde kadar gidecek tabi. Şurada da daha um, burayı biraz yükselttim. Şöyle havan üçüncü seviye. Bu burada da şeyler var. İşte şimdi savaş yapalım arkadaşlar. Ve klan savaşı başladık. Klan savaşını eziyiz arkadaşlar. Biz çok eziyiz yani. Bizi ezip geçiyorlar. Bana kim saldırı yapıyor? altıya. İzleyelim arkadaşlar hızlandırıp da. Amma da ne yaptın ya kardeşim?
Batu. Sana mı saldırıyorsun? Sana mı saldırıyorsun? Hadi bitir hadi. Kolum çok ağrıyor.
Um, arkadaşlar bu uzun video olacak herhalde.
Neden?
Um, arkadaşlar tamam bundan çıkalım arkadaşlar. Um, um,
Elim titriyor artık.
um, Burada um, gördüğünüz gibi savaş yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Haydi başlayalım. Um, arkadaşlar bu köy kötü mü güzel mi anlamadım. Tabii benim seviyemden küçük. Buraya mı saldırsam? Saldırır. Arkadaşlar bunlar artık şöyle bir şey var. Ee, artık köy bir kupasını düşürmek isteyenler artık bunu yapıyor. Ee, buradan basalım devlere. Aha, Allah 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 Allah. Şuraya da bakalım. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Ulan Allah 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 Allah, köy binasını yıkın. Biz bu savaşı kazanırız. En fazla üç yüz yıldız zaten. Ee, şöyle bir şey var. Bir köy binasını yıkınca geliyor. Bir de yüzde elliye ulaşınca yüzde elliye ulaştık mı? Ulaştık. Hmm. Um, onların da ikisini yıkın. Ama arkadaşlar kamera biraz şey olmuş olabilir. Çok özür dilerim. Köyün bayağısını yıktık işte. Ee, e, hiçbir şeyim kalmadı. Hadi bit be, bit be. Arkadaşlar bu arada ses geliyorsa çok özür dilerim. Um, arkadaşlar um, bir de klanın adı Bilfen. Bunları tanıtmak istiyorum. Klana bir istek yollayalım. Bu arada arkadaşlar um, öbür videomda büyüktüm. Şu an yalnız liderim. Bildiğiniz gibi um, lider benim gitmemi istemiyor. İyi klan savaşı yapıyorum. Bir tane klan savaşı yaptım. Um, kalan bir saldır bir tane klan savaşı yaptım. Ve istek gönderdim. Um, klan savaşı için dev kullanıyoruz klan savaşında. Um, um, arkadaşlar Şu kalkan var ya. E, dostlar. Arkadaşlar bu böyle Clash of Clans bölümleri daha fazla olacak. Ee, bu arada ligim şöyle göstermiştim zaten. Ee, arkadaşlar bir de parmaklarım gözükmesine çok üzülüyorum ya. Çok üzülüyorum gerçekten. Buna bir çare bulurum inşallah. Ee, burada bildiğiniz gibi çok güzel bir şey şey var. Ee, burada savaş var bildiğiniz gibi. Ee, klanın köy tasarımı e, bu. Bana bizim klanı bildiğini eziyorlar. Ee, ve arkadaşlar bu videoda burada bitecek ve hoşça kalın arkadaşlar.